YouTube'dan ayda kaç bin T L kazanıyorsun?
Anlat anlat. İyi kazanıyorum ya.
Ne kadar kazanıyorsun?
Çok aşırı bir şey değil yani ama kazanıyorsun.
Peki yayınları da dahil ettiğimizde aşırı oluyor mu?
Zaten onları dahil edince iyi oluyor.
Ortalama bir şey oluyor. Ha, iyi oluyor.
Yani normalde yine iyi yine de.
<laughs> Ver, herkes merak ediyor.
Ne diyeyim burada, rakam mı vereyim burada yani? Bir de, bir de şöyle bir durum da var. Hani bir ay ben mesela otuz beş milyon izleniyorum.
O da doğru gerçi.
Şimdi bir milyon izlenme başına getirdiği para belli.
Evet.
Tabii vergileri oluyor. Ne bileyim onun haricinde partner şirketi kesiyor yapıyor.
Tabii. Hı hı.
Ben bunu nasıl hesaplayayım şimdi?
Doğru, aydan aya değişkenlik gösteriyor.
He, aydan aya değişiyor ama ama şu, yani güzel yani ben şu anki kazandığım parayla mutluyum.
Yaptığın yayının saatine bile değişkenlik gösteriyor.
Hep böyle kazansam gocunmam.
Ortalama bir rakam versen
Ortalama yirmi beş diyebilirim.
güzel rakam bence.
Ortalama. Ama bu da yani son zamanlarda olan bir durum. Hani
Tamam, o zaman yalan makinemize bakalım. Y B J aylık ortalama yirmi beş bin T L mi kazanıyor?
Ne kadar kazanıyorsun? Ortalama.
Abi Allah aşkına.
yirmi, otuz, otuz beş, otuz beş, otuz beş bin T L, otuz, otuz beş bin T L,
otuz beş falan abi. İzmir. otuz beş. otuz altı. Ya aylık ay değişiyor abi. Ben şimdi burada bunu açtım.
otuz bin, elli bin falan.
Bu ay kaç para kazandın?
Abi aslında aylık bir gelirim yok. Ben YouTuber değilim bir yandan da şöyle baktığımızda yani bir tablom yok. Gelen reklamlara göre. Bu ay güzel kazandım. Ama geçen ay kötü kazandım mesela.
Tamam, bu ayki kazancını bizle paylaş o zaman.
İşte otuz beş.
otuz beş, otuz beş bin T L bu ayki kazancı. Tamam, Allah daha çok versin.
Amin abi. Allah cümlemize versin.
Belki özür dilese
YouTube gelirin kaç T L?
Pas kullanma hakkım var değil mi?
Dilersen var ama bence cevap ver çünkü takipçiler merak ediyordur.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim yani herhangi birinin dizi, dizi oyuncusunu falan filan ne kadar kazandığından ne hayır ne kadar kazandığını konusunda bir fikrin var mı senin?
Sen niye buradan girdin ki?
Bölüm başı ne kadar alıyor?
Yok.
Ne oluyor?
Gelirlerse bağlarız ama yalan makinesini.
<laughs> Yani bağlarsın eminim de öyle bir şeyden haberin yoktur muhtemelen.
<laughs> Yoktur.
Ya bunu kendisi de söylemez yani, anladın mı? Ya bir memurun ne kadar kazandığını bilirsin ama bu tarz bir işler işte çalışan bir insanın ne kadar kazandığını e, bilemezsin.
Zaten dönemsel ve aylık olarak da çok değişkenlik gösteriyor yani.
Aynen. Benim YouTube'da bir videom vardı bununla ilgili.
Hı hı.
Orada ne kadar kazandığımı söylüyorum. Bir yıl öncesinin videosu.
Ne kadar kazanıyordun orada?
O zamanlar on bin lira kazanıyordum.
Şimdi ne kadar kazanıyorsun?
Şimdi de yuvarlak hesap söyleyeyim. Ee, otuz bin lirayla kırk bin lira arası kazanıyorum.
Yalan makinemize bakalım lütfen.
Evet, doğru çıkacak yani. Yalan mı söyleyeceğim?
Abi ayda ortalama kaç T L kazanıyorsun? Bu arada iyi bayramlar abi demiş. İyi bayramlar kardeşim benim. Emirhan Bakrel sormuş. Eğer doğru telaffuz ettiysem kardeşim. Aylık ortalama YouTube üzerinden kazandığım, Nimo T V'den yapmış olduğum yayından kazandığım, artı yapmış olduğumuz YouTube'da sponsorlu reklamlar, sponsorlu işler, ayrıyetten sponsorlarımdan yaklaşık olarak toplamda aylık olarak elli ile yetmiş arasında bir gelir elde ediyorum. Bu arada Instagram'da iki yüz bin olmamıza çok az kaldı. Alihan ekrana şu tarafına bir yere koyarsın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. iki yüz bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Şans eseri
Para kazanıyorsun?
Net bir miktar mı istiyorsunuz? Ne kadar çok video atarsam o kadar çok kazanıyorum. Şimdi size net bir miktar söyleyeyim ya ben. Normalde söylemem de ama şey muhabbeti acayip gıcık olduğum bir muhabbet. YouTuber'lar böyle kazandıkları parayı sır gibi saklıyorlar böyle. YouTube söylememize izin vermiyor falan filan. Öyle bir şey yok yani. Harbiden de öyle bir şey yok yani. Son yirmi sekiz gün içinde yedi yüz otuz beş dolar kazanmışız. Bu ne yapıyor? yedi yüz otuz beş dolar çarpı beş nokta kırk mı? üç, ya üç bin dört bin civarında bir para kazanmışız yirmi sekiz gün içinde son. Aynen üç bin beş yüz dört bin civarında bir para. Oradan işte ay ay hesabınızı yaparsınız. Ee, devam edelim hemen.
Bir videodan ne kadar kazanıyorsun? Bu zaten en çok gelen soru. Şu an Yiğit'in sorusuna denk geldiğim için oradan okuyorum ama bu sorudan binden fazla var, öyle diyeyim. Şimdi bir video çok geniş bir tabir çünkü beş yüz bin izlenen videom da var, dört beş milyon izlenen videom da var. Dolayısıyla arasında bir uçurum gelir farkı var tabii ki. O yüzden ben de diğer gelirini açıklayan YouTuber'lar gibi bir milyon izlenme üzerinden örneklendireyim. Eğer bir milyon izlenmiş bir video on dakikanın altındaysa yüz elli dolarla üç yüz dolar arası bir şey getiriyor. on on beş dakika arasındaysa bu dört yüz dolarla altı yüz dolar arasına çıkıyor. on beş yirmi dakika arası videolarda ise sekiz yüz dolar, dokuz yüz dolar, bin dolar falan. Yirmi dakikalık çok videom yok, o yüzden onu tam bir ortalama veremeyeceğim ona. Onda da o civarlar bir şey geliyor. İnceleme kanalında bu ortalama yüzde yirmi yüzde otuz falan artıyor çünkü o bilim ve teknoloji kategorisinde olduğu için o kategorinin reklamları daha değerli. Mesela
Hali hazır bunu sormuşken ben bu soruya da cevap vermek istiyorum. Hani şimdi YouTube'da kaç para kazandın diyenler vardır illaki, yok mu?
O da soruldu, evet.
Ha bak gördünüz değil mi? Vardır. Yani millet gerçekten bu konuyu çok merak ediyor. Her yerde yok YouTuber'lar çok zengin, yok YouTuber'lar ayda şu kadar kazanıyor. E, tabii ki ben diğer YouTuber'lar kadar değilim. Enes Batur gibi değilim. Berkcan gibi değilim. Ya da Alper Endeler gibi değilim. Ya da Oğuzhan Uğurlar gibi değilim. Ben daha çömezim. Ben daha tıfılım. Yani YouTube camiasında ben daha yeniyim. Hani bilmiyorum nelerin döndüğünü. Çok para kazanıyor muyum? Hayır, çok para kazanmıyorum. Zaten daha ikinci ayım bu. Yani üçüncü ayım pardon. Yani daha doğru düzgün para kazandığım yok. Aha daha geçen ay bana sadece iki bin dört yüz T L mine yattı. E söyleyeyim açık açık yani ben niye yalan söyleyeyim ki? Haksız mıyım gençler? Yani böyle aman aman çok fazla para kazandığım yok ha. Ya da belki başlangıç için mi bana bu kadar az para geldi bilmiyorum. Belki zamanla ki ben zamanla ne kadar kazansam hep paylaşacağım zaten sizinle. Gelsin ikinci soru.
Kaç yaşında?
Aylık ortalama ne kadar kazanıyorsun? Bize her şeyi anlat.
Önce sen söyle, ondan sonra ben söyleyeyim.
Söylerim.
Tamam söyle.
Söylerim, benden yana sıkıntı yok.
Tamam söyle.
Hayır, ben çok net bir insanım ve zaten bu kadar net olan bir insan da her şeyi söyler. Yani ben şu zamana kadar ortalama Ortalama bir, bir buçuk falan hep aldım.
En son.
Benim C P M değerlerim çok düşük. Yeni ve henüz daha markaya ve YouTube'a, YouTube'a kendini tanıtamamış bir YouTuber olduğum için çok düşük. O yüzden e, en son aldığım parayı da söyleyebilirim. E, Biziz klibine yaklaşık on bin lira kadar bir para harcadım. Bana dönüşü on iki bin oldu. Bunu söyleyebilirim. Bu arada e, kesilmiş hali.
Duydunuz mu? on iki bin lira kalmış.
Kesilmiş hali. Yoksa on iki değil.
Sıra Furkan'da.
Yani on verdim, on iki aldım.
Seni döveceğim.
Evet. Şimdi aylık bize ne kadar kazandığını söyle.
Niye söyledin abi sen
Ben söylerim. Furkan Yaman aylık ne kadar kazanıyor?
Ben o civarda işte. O civarda abi işte.
Ortalama aylık ne kadar kazanıyorsun Furkan? Düzgündür. Bak insanlar bunu izleyecek ve YouTuber'lığın artık bir meslek halini al.
İşte on.
Yani
Ama beş yüz dedin, yüz bin lirayı nereden buldun abi?
dört yüz dört yüz yetmiş bin aldım arabayı. beş yüz değil.
Tamam, o zaman yetmiş bin liran oldu.
Benim zaten bankamda vardır bir, bir, bir milyona yakın. Kendimde vardı zaten o para.
Hı, iyi yok.
Neyi varmış, neyi varmış?
Ne
Ya,
Mezarcının, mezarcının sakladığı milyonlar.
dedi?
ben kimseden bir şey saklamıyorum ki. Sen de biliyorsun bunu. Herkes biliyor. Ben yayında da
Oğlum YouTube'a,
Ben, ben yeni
söylüyorum.
YouTube'a,
öğrendim bu arada. Ben
Ya bak
YouTube'a insanlar bu videoyu
Antalya'da yaşamadığım için ben yeni öğrenmiş olabilirim.
chat, bak ben size chat, ben size hiçbir zaman yalan söylemedim.
atlarsa açlık yok söyleyeyim.
Şu camiada YouTube kanalı bir milyon olup da aylık söyleyemediğim paraları, yani aklınıza ermeyecek paraları kazanmayan adam yoktur. Bak yoktur.
Haklı.
Bak bak açık ve net söylüyorum.
Gerçekten yok.
iki yüz elli bin T L'den aşağıya kazanan varsa gelsin
Oha, ben kazanmıyorum. <laughs> Ben kazanmıyorum.
sen,
Gelsin. Devam et abi. Ne yapayım ben?
yüzüme tükürsün.
iki yüz elli bin de çok yakın bak.
Bak ciddiyim.
O, o sende kardeşim.
Kazanmıyorum abi.
Doh.
Ama o bu ay için geçerli.
O sende
O bu ay için geçerli Oğuz. iki yüz elli bin bu ay için.
Ha, ha bu ay bu ay kesinlikle iki yüz elli k var ama.
Bu ay YouTuber'ların hepsi, bak hepsi böyle yüz bin izle...
Hepsi var ya.
Amigo bak bir şey diyeceğim. Bugün attığın video kaç bin izlendi diyor dün attığın video yetmiş bin mi?
yetmiş beş bin.
yetmiş beş lira kaç para aldın kanka?
seksen olmuş bin lira.
Düşün.
Evet. Evet bu
Saklı
Barışçı, Barışçı günlük attığı bir video bir milyon görüyor.
arada.
Düşün yani on dört on beş bin kazanıyor bir videodan.
Yalnız Barış tam zamanında İstanbul'a geldi ha.
on beş bir ay her gün atıyor. on beş bin çarpı beş yüz elli bin sadece YouTube'dan kazanıyor.
Bu ay ne para kazanır Barış?
Yok artık.
Bu ay reklam gelirleri uçuk arkadaşlar. Yıl sonu olduğu için.
Şu an tam şu efekt var. O senin Steam'de varsa kullansana. Yuan şey var ya.
Bende bende şey var. Yarra var.
Evet, o da olur, o da olur.
Tamam, onu da yaptım.
Bak ciddiyim size.
Hadi, hadi oğlum ben gidiyorum. Öpüyorum sizi, öpüyorum.
Hadi öp.
Ama her zaman böyle değil chat.
Hadi aşağı gidiyorum.
Bu o Kasım var ya, Kasım ayına özel şey oluyor ya.
Evet, Kasım ayında. Öptüm.
Ocak, Şubat, Mart'ta hiç kimsenin video atası gelmiyor zaten.
Ne alaka? Ben hep her gün video atıyorum.
Şey abi, neydi onun adı? Neydi onun? Daha bütçeler belir.